Bugün sizlerle beraber EA FC 25'te Galatasaray'ın oyuncu puanlarına bakacağız. Osimhen'le başlıyoruz. 87 genle Süper Lig'in ve Galatasaray'ın oyundaki en iyi oyuncusu 1.86 boyunda 77 kilogram ağırlığındaki Victor Osimhen 25 yaşında ve Galatasaray'ın en hızlı ikinci oyuncusu 89 hızlanmayla Barış Alper 79, Mertens 80, Yunus Akgün 73, Jakobs 74, Abdülkerim 79, Sara 78, Torreira 83, Sanchez 80, Kaan Ayhan 75, Muslera 81, Icardi 83, Batshuayi 78, Kerem Demirbay 78, Szalai 77, Günay Güvenç 73, Victor Enoch Nelson 77, Berkan Kutlu 71, 85 hızlanmalı Jelert 73, Ziyech 80, Eyüp Aydın 67, Metehan Baltacı 64, Ali Yeşilyurt 57, Yusuf Demir 67, Efe Akman 62 ve Ahmet Batuhan Şen 66 gen oyunda. Galatasaray'ın en hızlı oyuncusuysa 91 hızlanmayla Barış Alper Yılmaz 24 yaşında. En hızlı 3. isimse 88 hızlanmayla Yunus Akgün. 88 hızlanmayla 3.